Evet, şu an Zeynep'in evindeyiz. Evet, bir yere saklamam lazım. Sonunda ona çok güzel bir hediyelerim var. Gelin.
La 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 la.
Video bu.
Aga. Benim tintim nerede? Ama neyse. Ödevlerimi yapayım, bana yetiyor.
Odadan çık.
Dur abla, geliyorum.
Ah, çıkıyorum. Tintini aldım. Evet, şimdi ona hediyelerim. Şimdi ona hediyelerim var. Burada bir nevresim takımı aldım. Burada da çok güzel eşyaları aldım. Sigorta da aldım. Onlar da hiç yoktu ve benden çok istiyordu. Kanka bundan ben bende yok. Kanka şundan bana al. Kanka bundan bana al. Dur, ben de gittim aldım. Şöyle kapatayım.
Lan.
Yakalanıyor, çok korkuyorum.
Ben de yatayım ya. Ödevlerimi yapıyorum zaten, hizmetçiler var. What the what the wa wa. What the La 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 la.
Yakalanacağım ödevini yaptım Zeynep'in.
Kalkayım da ödevimi yapayım ya. Aç. Ödevimi yapmam gerekiyor. Aa, ayıcığım çok tatlı hakikaten ya, ben fark etmemişim. Neyse.
Şimdi ona vuracağım.
Lan. Tövbe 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 tövbe. Ya. Kaçırıyorum ya. Allah Allah. Ya Rabbi. Ya bir yer var ama ben bilmiyorum, duymuyorum, görmüyorum.
Göremeyeceğin kadar güzel. Çarptım.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Yeter ya.
Beni görmüyor sinirden.
İki dakika TikTok'a bakayım bari.
Sinirden beni görmüyor.
Neşemi yerine geliyor en azından.
Umarım yatar.
Bu mikrodalgayı depoya bırakak ya. Depoya de bırakak.
Ya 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 ya.
Onu da hemen sen düzenleyemiyorsun.
Ödevlerimden bıktım.
Dolaplar var, şeyler var.
Of ya, kavga ediyorum.
Bu bacıya vereceklerimizi verelim.
Biri bana biri ödevimi yapıyor. Biri makyaj malzemelerimi çalıyor. Biri defterimi yerinden oynatıyor. Biri gidiyor şey yapıyor ya. Ya yeter artık ya. Aa doğru ya, bir gün Ahmet Can da yine bir daha atmıştı. Ya Rabbim. Bu evde cin var. Üç harfliler. Bunu günlüğüme yazmam gerekiyor.
Bütün eşyalarını çaldım ama ona yenisini aldım.
Allah Allah. Sevgili günlük.
Hepsinin yenisini.
Sevgili günlük. Uf, açamadım ya, neyse. Onu hizmet... Bak ya! Bu sefer seni buldum.
Tek tek tek.
Ya bırak saçımı.
Yakalandım. Akıl. Sen buradaydın.
Ben senin saçını böyle çeksem hoşuma gider mi?
Aa! Uf ya. Yakalandık. Şimdi ona hediyelerimi veriyorum. Kamerayı lütfen tut.
İstemiyorum hediye hediye. Al şunu.
Hediyeleri görünce istemiyorumu anlarsın.
Efe istemiyorum al.
Tamam, hediyelerini getirince.
Sen bana kışkırtma yaparsan ben sana kışkırtma yaparım.
Neyse ben yatıyorum.
Yat.
Bay bay.
Bay bay.
Çorap ne alaka? Benim evime sen girersen burası benim evim. Benim evime girersen böyle olur.
İkimiz kullanıyoruz.
İkimiz de kullanıyoruz ama şaka yaptım sana. Ben sana. Hadi kış gidecektin galiba kış okuluna.
Kış okulu diye bir şey yok ama okula gidecektim iki dakikalığına. Görüşme var.
Tamam, ben gelmiyorum bugün okula, hasta gibiyim. Gideyim bari.
Bak kalemi.
Ne oluyor ya, bu evde sesler böyle geliyor bazen. Arkadaşım. Ay arkadaşım diyorum, kuzenim. Bana hediye mi almıştın?
Gerizekalı pembe.
Kanka. Şu an ne yaptığını görünce çok mutlu oldum. Lan he doğru. Okuluna gitmişti. Neyse. Düşsün. Benim umurumda değil. Eşyalarımı şöyle koyayım da. Sigorta eşyalarımı. Makyaj malzemesi. Çok
Al sana makyaj malzemesi.
Ne yaptın sen?
Aldın mı makyaj malzemelerini?
Öldürürüm seni kızım. Ha? Öldürürüm.
Bu arada bunları ben sana
Videoyu açmışsın.